Neymar'ın adı Barcelona ile geçmeye başladı. Santos'a dönmüştü. Müthiş bir dönüş hikayesi yazmak istiyordu. 6 ay Santos'ta şov yapıp Avrupa futboluna geri dönmek istiyordu. Atletik de diyor ki Neymar da Barcelona'ya geri dönebilir. Olumlu yanlarına bakarlarsa Neymar Barcelona'da çok saygı duyulan bir isim ve takımın kaptanlarından ve bu sezonki en büyük yıldızlarından Rafinha Barcelona'da Neymar'ı çok seviyor. Yani Neymar ne yapar? Gelirse futbola kafa yoran bir Neymar 33 yaşında da 2-3 sene oynayabilir. Taraftarın ilgisini de çekebilir. Sonuçta Messi, Suarez, Neymar üçlüsü Barcelona taraftarına güzel etki bırakmıştı. Kötü yanları ne? Neymar çok sakatlanan bir oyuncu. Yani sakatlık problemleri her yıl Şubat ayında mutlaka kız kardeşinin doğum günü, kendi doğum günü bu süreçleri sakat geçiren bir isimdi. Ama iş Suudi Arabistan'da biraz daha ciddileşti ki iki kere ağır sakatlık yaşadı. Hansi Flick'in mükemmel pres sistemi Neymar'a ne kadar uyar? Bu da bir soru işareti. Stadyuma geçerken Barcelona önemli bir yıldızı yaşlanmış bile olsa kadrosuna katabilir. Göreceğiz yani Neymar'ı doğrudan reddetmek kolay değil. Yani futbol bize bunu çok kez ispat etti. Beğenmediğimiz ya da yaşlandı artık bitti dediğimiz oyuncular iyi performanslar sergileyerek kendilerini tekrardan gösterme şansı buluyorlar. Görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Takip ederseniz de çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.